Selamünaleyküm. Üstadımız on yedinci sözün ikinci makamında Ya Rabbi, Ya Rab, madem çare-i necat budur, senin yolunda o cüz-i ihtiyarîden vazgeçiyorum ve enaniyetimden teberri ediyorum diyor. Cüz-i ihtiyarîden vazgeçmek, tedbiri çabalamayı bırakmak, Allah'a teslim olmak manasına mıdır? Aynen öyledir. Kim kadere iman ederse kederden emin olur. Öyle miydi? Men amene bil kaderi emine minel keder. Bu zat yani Bediüzzaman Hazretleri kadere tam inanmış. Hiçbir şey kaderin dışında hareket edemez. Ağacın yaprağı kaderin, kaderin emrinin dışında deprenemez. Bu derece Allah'ın kaderine iman etmiş bir insan teberri ediyor cüz-i ihtiyarisinden. Allah'ım her, her yerde sen varsın. Şeyin, e, Hüseyin Üzmez'in o bir Osman'ı var. Onun şeyini okumamış adam varsa okusun, tavsiye ederim. E, Çilenin Böylesi. Dehşetli bir kitap. Şimdi diyor o Osman'ı da getirdiler diyor. Duvar ustası vurmuş ya Ahmet Emin Yalman'ı. Alakası yok diyor. Onu da yakalamış fukarayı getirmişler. Diyor hakim diyor ki Osman sen ne gördün? Bir sabah geldim baktım ki kerpiçleri koymamışlar oraya. E dedim ki kerpiçi koymamışsınız. Çamuru yapmamışsınız. Ben burada ne diyeceğim? Şimdi hakim diyor ki ya çamuru kerpiçi bırak. E sonra getirdiler. Getirdiler ama ta öğlene yakın. Çamuru yaptılar. Bu sefer saman koymamışlar. Şimdi hakim habire soruyor, o habire duvara anlatıyor. Sonra getirdiler, getirdiler. İşte ver anaç, ver kuzu, ver çamur, ver anaç, ver kuzu. E, hakim kalkmış ayağa, ne söylüyorsun be herif demiş ya. Sen ne söylüyorsun demiş ya. Ben duvar ustasıyım, duvar yapıyorum, duvarı anlatıyorum. Sen bana ne okuyorsun demiş. O onu vurmuş, bu bunu vurmuş. Bana ne? Hakim diyor kalemi bıraktı dedik sen çık git. Evet, şimdi Bazı kalpler var ki ayetten, hadisten ince manalar çıkarırlar, ince şeyler çıkarırlar. Sana göre duvar ustalığı, ona göre hakimlik. Farklı şeyler, ayrı şeyler. Onu sen anlamıyorsun diye ittiham edemezsin. Bu ne diyor diyemezsin. Onun için onu kabul etmek lazım. Cüz-i ihtiyardan vazgeçmek, tedbiri, çabalamayı bırakmak, Allah'a teslim manasını. Evet, enaniyet ile cüz-i ihtiyarî arasında nasıl bir bağ vardır ki, üstadımız ikisini zikrederek teberri ediyorum demiş. E cüz-i ihtiyarî nedir? Ben. Yani ben yaptım, ben yazdım, ben getirdim, ben götürdüm. Bu benin adı işte enaniyettir. <laughs> Yani ben yaptım. Ben. Ben ene, kendisi. Ben yaptım. Cüz-i ihtiyarî dediğimiz şey bu işte. Ben yaptım. Cüz-i ihtiyarî, yani Cenab-ı Hak ona bazı şeyler yapma kabiliyetini ihsan etmiş. O onu yaptım diyor. Neyle yaptı? Kendisi yaptı. Yani enaniyetle cüz-i ihtiyarî aynı şey, onu demek istiyorum. Burayı nasıl anlamalıyız? Çünkü ene demek cüz-i ihtiyarî demek zaten. Cüz-i ihtiyarî demek. Bir derviş gördüm Zonguldak'ta. Ona harf, kelimenin sonunda mim söylettiremezsin. Yaptım. Mim yok. Yaptı. Geldi. Ya coruk gel. Geli. Geliyor. Geliyorum yok. Geliyor. Hep başkasının hesabına konuşuyor. Mim. Eneyi terk etmiş yani. Tabii o kendine mahsus bir şey. Üstad Hazretleri şeyden, enaniyetten ve cüz-i ihtiyardan teberri ettim. Çünkü cüz-i ihtiyar demek ene demek zaten. Allah razı olsun. Biz böyle anlıyoruz kardeşim. İnşallah doğrudur anladığımız.